Tamam yapsın.
Uygulama yapıyoruz.
E tamam.
Bisikletli
Tamam.
Sorun ne?
Beyefendi kimliğinizi
Hayır, sorun ne demek ne?
inceliyoruz.
Hayır.
rica ediyorum lütfen.
Götürün şey merkeze gidelim. Sıkıntı yok.
O zaman merkeze gidelim.
Gidelim.
Alkollü alkollü araç kullanmaktan işlem yapacağız.
Evet. Ya ne elektrikli bisiklet bu?
Alkollü eşek bile kullanamazsınız.
Hayır, bisiklet bu. Hayır. Bisiklet bu. Bak pedallı. Ben motosiklet tamircisiyim.
Beyefendi ben trafik polisiyim. Bu işin uzmanıyım.
Hayır. Ben de motosiklet, ben de uzmanıyım. Ben motosiklet tamircisiyim.
Tamam, karakola alalım beyefendi.
E, alalım. Tamam, ben kendi aracımla gelirim.
Araçla
Araç. Hayır,
Aracınla gelemezsin.
gelemezsin.
hayır, hayır.
Araçla gelemezsin.
Alkollü alkollü kullanamazsın bunu.
Hayır.
Aracınla gel.
Bu araç değil bu. Bu
Bu araç.
Araç.
bisiklet bu. Bu bisiklet.
Araç.
Araç.
Beyefendi bu araç, alkollü kullanamazsınız.
Hayır abi, bu bisiklet bu ya. Hayır, bisiklet.
Beyefendi birazdan alkollü araç kullanmaktan ceza yiyeceksiniz.
Hayır, bu bisiklet bu.
Tamam, karakola gidin fakat bununla gidemezsiniz.
Hayır, bu bisiklet bu.
Hadi bak, bize zorluk çıkarma.
Hayır, hayır, bu bisiklet bu.
Zorluk çıkarırsan e, sizi zor kullanarak götürürüz.
Hayır, bu bisiklet bu.
Bakın ikaz ediyorum.
Abicim, hayır.
Sen git, sen git.
Bütün hepsi kayıt altında.
Sayın abi, bu bisiklet bu.
Yarın bir gün mahkemeye düşersek bunlar delil olarak kullanılacak.
Hayır, hayır. Tamam, sıkıntı değil.
İkaz ediyorum.
Bu bisiklet bu.
Alkollü bunu kullanamazsınız.
Hayır.
Yakından gidecek.
Alkol kontrolü yapıldı. bir nokta elli dört promil alkollü.
Neyse, canınız sağ olsun. Ben size güvendim. Tamam, öyle olsun.
Sami sen
Bundan sonra bak tekrar söylüyorum. Gene polise güvenmemeyi öğrendim.
Hayırlı görevler abi.
Canınız sağ olsun. Önemli değil. Ben bu cezayı da öderim. Sıkıntı değil.